Merhaba arkadaşlar.
Lan. Bir şey bizim base geliyor altta.
Kanalıma hoş geldiniz.
Yok abi büyük mer geliyor altta.
Ben ClawZ, bugün Klan V S videosuyla karşınızdayım.
Büyük mer öldü.
Karşıda ErisTeBonus kanalı var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gladio kazandı.
Tamam.
Hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Biraz geç başlattım videoyu. Yönetici olarak çalıştır falan filan işleri varmış. Gir. Yakut attım bombanı.
Tamir var mı?
Smoke vurdu. Kısada kısada.
Ha.
Kısa geldi yakın.
Kısa var kısa.
Yok ettim.
Helal size.
Süper.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Sondaki şey sıfır iki bombası nasıl?
Kısa bombasını attım ben.
Ben giremedim.
İki bombayı da yedi. Birinci mavi, ikinci mavi yanı var. Gir gir gir. Bekleme, gir gir.
Ha iki iki kısa iki kısa.
Kısa var kısa.
İki.
Aa şey tamir var.
Bir tane çamaşır.
Bir de küçük mer var. Küçük mer sağ.
Heh, büyük merde.
Bir tane.
Ee, birinci mavi arkası. Ben sinip aldım.
Büyük merdivene dikkat et.
Birinci mavi, ikinci mavi. Sinip helal sana, sıkıntı yok.
Zula kazandı.
Ben sinip döneyim ya.
Bombayı kur ve patlat.
Gir direkt Swax, atıyorum bombanı.
Tamir var abi.
Gir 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 beyler, girin. Gir.
Aa şeyde küçük mer gel. Tamir var abi. Tamir öldü.
Helal.
Gladio kazandı.
Klan logosu gözükmüyor.
Psikolojim bozuyor ya. Tamam abi siz girin, sıfır iki bombası bende.
Bombayı kur ve patlat.
Arkada doğdu.
Anka kuşu var ya, helal. Hadi bakayım. Gir seri, ben alttan şey yapacağım. Boynukluyum bakayım. Oo, maviye bomba attı. Dalevu.
Alt bir alt.
Bombayı kur ve patlat.
Direkt girin A'ya. Ben alttan gireceğim.
Ya bloklamayın ya.
O, bombayı atamadım.
Geri geri kimse yok.
Uzun kısadan uzuna bakıyorum.
Bunlardan bir iki düşmüş.
Ben.
Birinci mavi, ikinci mavi arkası da olabilir.
Adam A kapı, adam A kapı.
Ha bizim base galiba.
<laughs> Aşağı düştüm.
Adam gride ya.
Al büyük mer atladı, helal sana.
Seyfir abi ya.
Oo.
Site'de değil mi o? Site'de birini
Eee
Nice nice.
var.
Zula kazandı.
duyamadım adamın sesini.
<laughs> Ben aşağı düştüm ya. üç canım vardı.
Ben orada ses vermedim. O nasıl beni gördü?
Bir arada böyle.
Bombayı kur ve patlat.
Gir abi yine.
Alt var. Alt var.
Gir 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 gir.
Birinci mavi var. Birinci mavi var. yetmiş can var. Bir tane çamaşır var.
Bir tane tamirhane var.
Altı atladı. Su. Su bir.
Ay birinci mavi. Birinci mavi.
Oğlum ya. Sada.
Geldi tamir.
İnfom var ya.
Bu
Sada dedim bak şuraya bak.
Zula kazandı.
komandoyu e, komandoyu tanıyor muyuz?
Hayır. Tanımamız gerekmiyor ama hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Girin abi seri.
Aa bir tane satla bir tane de şey var.
Of ya.
Mavi var.
Eee komando vurdu beni. Çamaşır.
Geldi kısa. Sağ Sivek sağ.
Ya atamadım ben.
Kur ve patlat.
Hadi hadi.
Tam on sekiz vurdu ha.
Abi o niye öyle lan?
Biri çamaşır da.
La hayır bomba nasıl sıçayım ya?
İkinci mavi çöp. Çöpün sağ tarafı ya.
Hadi lan oradan birinci mavi de direkt ona bakıyordum. Şunu indirin.
Vente vurun bombayı siz.
Şuraya bakayım da.
La şeyde ya. Köprü altı.
Bomba kuruldu.
Bizim base'e gidiyor. Şeyin hep bizim base'te.
Tekim yok mu oraya peki?
Var mıymış?
Smoke atmasaydı belki de vardı. Lan beni vurdu. Nereden gördün lan? Ben seni görmedim. Çözüyor çözüyor.
Gladio kazandı.
Bir saniye kalaydın zaten.
İyi
Lan sürekli biri girip biri çıkıyor ya.
Saat kaç lan?
Allah kapı üç girdi. Bir tane kısa var.
Gri.
Gri de vardı.
Ya sarı şey yeşil yeşil.
Kısa var, Ronaldo var.
Yeşil kısa. Resul Ronaldo var bir tane. Daha gösterme ona.
Göster ya.
Tam göstermesen adam çıkacak vuracak seni zaten. Bak bu kadar. Diğeri daha plant geçti muhtemelen ya. Abi bir tane daha kısa. Biri kısa biri Ronaldo.
Ay kısa kısa.
Kısa kısa.
Sana bakıyor.
O ipneyi vuramadım ya.
Zula kazandı.
O nasıl gördü beni?
Abi bundan lan nasıl yirmi üç kilo almış la bu adam?
Oğlum bir tek o oynuyor zaten.
Bomba
Tek
Siz
bölgelerini koru.
oynuyor oğlum.
bir tek onu ölüyorsunuz yani. <laughs> altı, on iki, on sekiz, iki, üç kişi onu ölmüş sadece yani. iki buçuk kişi falan. Attım bombasını. Gri ölü.
Ay var ya Sedat ya. Aman.
Tamam, komando öldü.
Yok abi basic silahımız vurmuyor. Gri.
Gri mi? Tamam.
Sarı sarı.
Ya nasıl sarı ya? Kapıda bir canı var. Öldü.
Gladio kazandı.
Sarı öldü abi. Sarıdaki öldü.
Allah cezanı vermeye. Hadi.
Zafer abi aldı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi beyler hadi. Miko çık Miko. Miko.
Oğlum niye A'ya gitmiyorsunuz ayakkabıda?
Abi yedi asist ne ya?
Allah belanı.
yedi asist fena kardeş. Attım gri bombasını. Gri yemedi. Oğlum bu adam smoke vuruyor lan.
Kısa iki, kısa iki beyler.
Şey, şey var. Abi top var abi.
Lan geldi geldi.
Çekil.
Refleks shot. E büyük mer, küçük mer. Küçük mer A plant, küçük mer A plant.
Gri.
Abra'yı her izlediğimde kesiyorum.
<laughs> Abra, Abra her silah
Allah.
Abra vur artık
şey yap.
Ya.
vur.
Her silah deniyor.
Gladio kazandı.
Baba ben zevkini oynadım. <laughs>
Helal olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Şeyde kaldım. <laughs>
Valla zevkini oynayan...
Abra A sende.
Tamam neyse.
İlk artı beş silah.
Hadi devam devam hadi.
Gerçi artı üçtü bu değil mi ilk başta? Evet.
<laughs> Bak kapı bombası en az bir kill bak en az bir kill izle izle şimdi.
Kısa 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 var.
Aa nasıl öldü?
Bir geçiyor.
Kör oldum kör oldum. Ee, kısa var bir tane. Canı yok yüz. Dalevu kısada bak. Abra Joker tarasana orayı Joker.
Yo, biliyorum.
Tam o baktığın yerde. Aa yanın geldi sağın geldi. Öldürdü.
Ya ben niye vuramıyorum?
Gelsin kursun bunu.
Heyecan yaptım ama.
Bozi vurdu Bozi vurdu. Gri var bir tane. Ha yeşil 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 yeşil. Helal sana be.
Oy random atayım dedim.
Gladio kazandı.
Nice hocam nice.
Oradaymış harbiden de.
Bomba bölgelerini koru.
Bu oyun gibi B bombası atsanıza.
Atalım. Atalım.
Kapı girdi. Ulan ikisi de Osman.
Gri attım bomba. Yemedi. Ya adam kısa ya. Birinci mavi. Birinci mavi arkası adam.
La büyük mer, büyük mer. Mal.
Burayı keseceğim zaten abi oyuna. Orada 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 gördün. Aga
Ya.
Kardeşim böyle
be.
Zula kazandı.
olursanız beni motive edemezsiniz. Ben oynayamam.
Bomba bölgelerini koru.
P P iki bin aldım ya. Yargıda atacağım şimdi. Kapı bombası atıyorlar mı Joker?
Yani atıyorlar atmıyorlar değişiyor onların.
Atmadılar vallahi. Alt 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 tek attı ya. Alt var bir tane tek attı bana.
Herkes taarruz alsın.
Bomba bölgelerini koru.
Eksik kalıyoruz.
Kısa araçlasanız da kısa araçlamıyorsunuz ki. Alt iniyorum ben, siz kısa araçlayın.
Abi Allah aşkına hadi yapmayın ya.
Oğlum ben niye beş kilo aldım lan?
Hadi hadi. Bir tek komando oynuyor ya.
Alt iki ya, alt iki ya, altmış canı var. Kendi base oynuyor.
Ya kısa var ya. Nereden biliyorsun sen ya?
Kapı kırk yedi can.
Nasıl onu alıyor? İkisi de kapıda. İkisi de kapıda.
İkisi de kapıda. İkisi de kapıda.
O da orada. Helal Miko.
Helal.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Uzatmayalım ya eli.
Uzatmayın şu oyunu.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, A'ya kim bakıyor?
Kısa.
Kısa var kısa. Kısa var bir de site var site.
Site girmiş lan.
Biri kısa biri site.
Kapı la kapı.
La oğlum.
Zula kazandı.
Konuşacağım diye E'ye bastım.
Dört kişi oy
Oğlum ilk
E'de bomba
veriyoruz ha.
önce kapıyı vuracaktım.
çözdüm.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun gidiyorum ben ya, uzun.
Ben A gidiyorum, hepiniz B gidin. Hepiniz hepiniz hepiniz.
Ha git sen A'ya git.
Ya abi hadi ya.
Nereye vereceğiz ya?
Vermeyiz ya. O kadar da değil abi.
Abi kısa rushlıyor, uyumayın.
Bizim de kısa araştırmamız gerekiyor. Adam alt alt. Komando altta. Geri base'inde mi galiba? Kapı dikkat, kapı dikkat.
Resul B bak.
Alt bakıyor musun?
Bakıyorum bakıyorum, sen B'ye bak sadece. Harbi mi cidden hala bomba mı sakladın orada ya? Kapı girdi bu arada.
Kapı çıktı, kapı çıktı. Kapı istiyorsan gösterme, üzerine oynasın. Bizim şey olsun.
Üstüne oynama Resul.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Girdim.
Aha. Kapı tarafında. Kısa da adam.
Kısadan
Aynen. Gri geçti.
on altı saniye, on beş. Gelme gelme Apo gelmiyor. Tamam yedi saniye tamam.
Biliyorum abi, biliyorum biliyorum.
Gladio kazandı.
Kadir abi. Şu abi banlama kalıcı banlama şeysini versene.
maç var diye çıktı ya.
Halle- halledeceğim onu.
Maç var diye çıktı ya. Şimdi
Bıraktı komple.
Ya ne güzel blokladın ama ya.
Birinci mavi.
Adam bizim abi, bizim abi, bizim abi.
Bizim çamaşır yok ki. A plant var mı Vozi?
Bakayım. Yo.
Kısa var. Smoke attım.
Bizim abi öldürdünüz mü?
Helal be, Vozi aldı oyunu.
Gladio kazandı.
Alper'e paket Alper'e.
Yemin ne güzel kaydı ama.
Nice nice, no problem, hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar da zaten dört oynuyorlar. Kimse mavi açılmasın abi.
Bunların T S'yi biliyor musunuz?
Şuradan bombam var oraya, kesin yüzde yüz ölü. Aa, canı çok low, canı çok low.
Tamir var.
Svex kur direkt kur.
Biz siz akıllısınız zaten.
Abi tamir tamir.
Canı kaç?
yüz. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Kapıdan çıkıyor çıkıyor. Evet.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Olay Mevlüt abideymiş.
Bence de.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Bak başkası girdi oyuna, Black Mexic diye.
Abi kimse girmiyor ki anasını satayım ya. Hiç ne info var ne bir şey var.
Bir dakika Resul.
Abi bir dakika.
Apo geldim. Küçük merdivenden.
Öldü abi.
Gladio kazandı.
Geri gidiyorum, vazgeçtim.
Devre.
<laughs>
Roller değişiyor.
Aldık ya hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Bitsin de. Bir A çıksın üç kısa, ben aşağı ineceğim abi. Sen direkt kısa araçla Bozi.
Tamam. Tamam.
Alt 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 alt.
Bende bende.
Alt.
Oyna oyna bende.
İki tane, bir tane kapı var, bir tane kısa var. Kapı kısa var bir tane de.
Gri la.
Gri.
Kısa diyorum abi.
He kısa kısa kısa.
Ay gri.
Zula kazandı.
Ya adam adam iki kişi iki kişi alıyorlar ya. İki kişi oynuyor yemin ederim
Anlamıyoruz ki. Kısa diyorum.
Tamam A'yı sal bana ya da yok.
ya.
Çok geç doğdum ben.
Bomba bölgelerini koru.
Ve ben gidiyorum, ben A'ya ben gidiyorum. Sanki ben gideyim abi.
Tek tek A oynayın abi. Diğerleri B oynasın hadi. Burada alalım hadi, karşıda vermeyelim yani. Bitsin yani oyun daha doğrusu.
Bir yere açlamıyorlar ki.
Kapı girdi. Yedi, iki bombayı yedi.
Canım bir, bir var ha. Bir canım var.
Tamam öldü, kapı öldü.
Alt dikkat.
Kapı var kapı.
Oha.
Süpersin.
Gri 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 gri.
Gri gri helal süpersin.
Gladio kazandı.